Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Türk Savunma Sanayi Şirketi F N S S'den Uzak Doğu hamlesi. İki önemli sözleşme imzalandı. Değerli izleyenler, Türk Savunma Sanayi Şirketi F N S S, Filipinliler Savunma Bakanlığı ile imzaladığı sözleşme kapsamında Filipinliler ordusuna stabilize insanlı silah kulesi üretimi, entegrasyonu ve lojistik destek hizmetlerinin yanı sıra amfibi zırhlı muharebe iş makinesi araçları ve lojistik destek hizmetleri sağlayacak. F N S S savunma sistemlerinin açıklamasına göre Ağustos iki bin yirmide resmi olarak yürürlüğe giren sözleşme çerçevesinde Ekim iki bin yirmi birde kulelerin araçlara monte edilmiş olması ve Aralık iki bin yirmi bir itibariyle eğitim ve lojistik destek hizmetlerinin tamamlanmış olması planlanıyor. Filipinler ordusunun modernizasyon programı kapsamında mevcut paletli zırhlı araçların ateş gücünü arttırmak ve geliştirmek amacına yönelik bu program doğrultusunda daha önce farklı ülkeler için üretilmiş ve satışı yapılmış insanlı kuleler son teknoloji ürünü görüş ve atış kontrol sistemleri kullanılarak üretilecek. Üretimi F N S S tesislerinde yapılacak kuleler daha sonra Filipinler'de yine F N S S tarafından paletli zırhlı araçlara entegre edilerek kullanıcılara teslim edilecek. Kabul testlerinin bir bölümü Türkiye'de, bir bölümü ise Filipinler'de yapılacak olan kuleler için eğitim faaliyetleri entegre lojistik destek hizmetleri kapsamında Filipinler'de gerçekleştirilecek. Tek kişilik insanlı kuleler, maliyet etkinliği ve üstün teknik özellikleriyle dünyanın önde gelen firmalarının ürünlerine karşı başarı sağlayarak Filipinliler ordusunun tercihi oldu. F N S S, Türk savunma sektöründe dost ve müttefik kuvvetler envanterine tek kişilik stabilize kule ihraç eden tek şirket olma özelliğini sürdürüyor. Proje, Türkiye ve Filipinler hükümetleri arasında yapılan savunma sanayi işbirliği anlaşması kapsamında icra edilecek.